Evet, şimdi üçüncü ve son setimizdeyiz.
Sıvazladın suratıma.
Rıdvan, sende sıra.
Yakmamış.
Evet ama yapmamışız ki.
<laughs>
<laughs> Kes kes kes.
Geliyoruz.
Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Şimdi bugünkü oyunumuz üfle
Merhabalar, merhaba.
Merhaba, merhaba.
bakalım. Şurada mumlarımız var, puanlarımız var, cezamız var.
Evet. Bu mumları yakıyoruz.
Puanımız, cezamız ve her oyunda alacağınız 10 lira var eğer tabii o gelirse.
Yakmazsak zaten nasıl?
Bu mumlar yanacak. Ondan sonra siz üfleyeceksiniz.
Hangi
Hangisinde nefesiniz hangisine kadar yettiyse onun yanındaki ceza ise ceza, puansa puan, ödülse ödül.
ya ceza alır ya da puan.
Onu alıyorsunuz.
Ve en çok puan kazanan da 3.
Evet.
Oyunun 3 setin sonunda 100 liranın sahibi oluyor. En çok puan kazanan.
Evet, bir de böyle bir şey de var.
Tamam mı? Hazırsanız o zaman mumları yakalım mı?
Hazırız. Haydi mumları yakıyoruz.
Evet 3, 2, geldik.
2, 1.
Bunlar yakılmış.
Tamam.
Kalemim kalmış.
Şimdi kimle başlıyoruz?
Biz bir çık yaptık. Yakılmış.
Ben başlayayım mı?
Ben başlayacağım.
Tamam sen başla.
Yürü. Tamam sen başla hadi.
Hadi.
Tamam hadi.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Tamam hadi başlayayım.
Başla. Bu buradan bir şey. Hadi Allah.
Hangisinde söndü?
Ceza da sende.
Rıdvan.
Ali sen mi şaplatıyorsun yoksa?
Cezada söndü.
Ben şaplatacağım. Kalk bakayım.
Allah'ım. Kalk.
Bak sana şöyle bir şey soracağım. Bunun yarını da var derler.
Ha, kendim mı?
Ya hadi hadi.
Sana da var ya. Tamam tamam. Geçmiş olsun.
Hissiyatı
Geçmiş olsun sana geçmiş.
çok garip. Bakayım kendime. O ne lan?
Rıdvan'ım kızarmış olmuş.
<laughs> Canavar oldu.
Gözlerin yaşardı.
Gözlerim yaşar.
Biz temizliyoruz şu an, geliyoruz.
<laughs>
Şimdi Ali üfleyecek Rıdvan. Belki de Ali de alacak aynı cezayı.
İnşallah alır da.
Şimdi temizleyip tekrar döneceğiz oyuna.
<laughs> Korktum ya.
Geri dönüşürüz.
Evet Ali, şimdi sıra sende.
Ulan.
Bakalım.
<laughs>
Bakalım sana ne olacak.
Bir elini çek, elini çek zaten.
Hadi bakalım. Nefesini al.
Ama bak neyse.
Hadi.
Hayır.
Evet, Ali'ninki de ikincisinde söndü arkadaşlar. Görüyorsunuz, Ali de
La.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
cezayı aldı. Rıdvan ne hissediyorsun?
Buraya gel, buraya gel.
Gel gel.
Alo, hey. Ha, gel.
Kaçma kaçma Ali.
Evet geç oraya.
Ali
Çek Ali, çek.
Geç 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 bence direkt.
gel Ali. Tamam, tamam. Tamam Ali Bey, gel.
Geç.
Gel.
Sen de az önce yap.
Sen yaparken iyiydi.
Şşt, elini indir ya.
Tamam.
Gel.
Acımayacak hadi.
Bekle.
Acımayacak.
Ali Bey.
Hayır saçıma gelmesin.
Tamam tamam, elini bir kere yapacak, acımayacak.
Gel. Ali elini çek ama rahat yapamayacağım.
Ama kolunu çekme. Çek kolunu.
Bekle. <laughs>
Ya bu ne ama arkadaşlar cıvıyor bu.
Tamam. Ne?
<laughs>
Aa,
Ya ne oluyor mu?
<laughs> Tamam.
Çok güzel.
Ali şimdi sen de aynı cezaya
Yani.
Sen de
katıl.
Nefes alma lan burnunda.
biraz temizlen. Sen de biraz.
Şimdi biraz seni temizleyelim iki. Evet.
Evet arkadaşlar, birinci setimiz bitti.
Şimdi ikinci setteyiz Rıdvan.
Gel buraya gel.
İkisine de ceza geldi. Şu an bakalım ikinci sette neler olacak.
Evet Rıdvan, hazırsan üflemeye.
Yüzüm geldi. Yüzüm gerildi.
Hadi bakalım.
Şşt, beni tutma.
Nefesini al. 3.
Vay.
Uçtu.
3 ama etraftakileri de uçurduğun için orada 50 puan vardı.
50, evet.
50 puanın sahibi oldun.
Rıdvan 50 puan aldı.
Şşt.
Evet Rıdvan. 50 puanı aldın.
Seni var.
Tamam.
Hadi bakalım.
İyi
Seni çok pis.
Şimdi ikinci setin
en azından şimdi cezada.
Ya.
ikincisi Ali'deyiz. Evet Ali, hazır mısın?
Evet.
Hadi o zaman üfleyelim.
Hadi. Nefesine kuvvet.
Bir üfle bakalım Ali.
Ya.
Ama birden hızlı.
Ali'ye yine ceza geldi.
Al.
Aa!
Evet.
Böyle cezamız.
Ali'ye yine ikincisi geldi ceza.
Çok hızlı bastın.
Bu sefer senin eğilmeni istiyorum.
Biraz nefesini alman lazımdı.
Geliyor, hazır mısınız?
Tamam. Ben yapacağım.
Hayır ya, ben tutacağım, sen bırak.
Ali sen yapamazsın, o yapacak.
Elini çek, elini çek ama.
Çek çek. Sıvandın.
Sıvandın Ali bu sefer.
Sıvandın. Güzel sıvandın. İyi.
<laughs> Bakın. Bakın. Burun burası.
Biz seni yine temizleyelim. Üçüncü sete geçelim. Evet, üçüncü ve son setteyiz Rıdvan.
Şu an hayır, Ali'de değil miydi?
Bende.
Rıdvan'da.
Ali'de de var.
Puan tablosunu söyler misin?
Ali zaten suratın
Şu
Ben
harita gibi olmuş.
arkadaşlar puan tablosunu söylüyorum.
50 TL Ali.
Hı hı.
Bu video bittikten sonra muhtemelen ben
Rıdvan 50 puanda, Ali 1 puanı yok. Ali sürekli cezalara boğulmaktan sıkılmadı.
Evet. Evet.
Buyur.
Hazırsan Rıdvan.
Evet.
Hazırsan nefesini al. Rıdvan yine 50 puan kazandı.
Vay.
Ya ben de yapmak istiyorum
Vay.
Ben taktiği çözdüm aslında.
ya.
Vay, vay, vay. Rıdvan, toplamda 100 puanın oldu.
Sonuncusunda ceza. 100 puanı oldu.
Ali senin bu sette, bu başlayacağımız sette 150 puanı alman lazım ki o 100 liranın sahibi olasın. Yoksa işin çok zor.
Höş lan höş.
Hadi mumları yakalım.
Haydi bakalım. Evet, şimdi Ali'deyiz
Şimdi bizde.
Evet
Bunda.
son olarak.
Ali, 3. setin son oyunundayız. Sendeyiz. Hazır olduğumda üfleyebilirsin.
Ben bunu alacağım. Çünkü hep üflediğimde bunu geliyor. İki kere üfledim ama olsun.
10 lira mı?
10 lira aldı.
Tamam, 10 lira mı?
Aslında mantıklı yaptı.
Hiç almamaktan da.
Çünkü sürekli hani 2 ile gidiyor, 3'e kıpırdatıyor ama sönmüyor. Mantıklı bence. En azından 10 lirası oldu.
Rıdvan sen de cezaya o kadar çok alışmışsın ki elinde tabakla geziyorsun.
<laughs> Kendisini atacak.
Yapayım mı?
Yok ya, daha neler.
Bir sen.
Bekle, bir şey yapmak istiyorum.
<laughs>
Olmadı.
Yok yok, boş ver.
Yap yap. Dur dur ben dur dur.
Ya yapayım ya.
Yapacaksan dur dur yapacaksan ben yapabilir miyim?
Lütfen yapayım. Evet arkadaşlar yapayım mı? Yapayım değil mi?
Ya yapacaksa ben yapayım.
Sen? Tamam hayır. O zaman
Ya hayır yazık ya.
Şöyle tutacağım. Zaten.
birlik.
Tamam, al bunu yap sen de.
Aa. Ha?
Al öbür cezayı.
Ha, parasını ver öyle kapatalım.
Evet Rıdvan, senin 100 liran vardı. 200 puana ulaştığın için 100 liranın sahibi oldun. Tebrik ediyoruz seni. Evet.
Evet, tebrik ederiz.
Zaten bir videoda
Şimdi kapanışı yapalım.
Şak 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 şak.
ben neden böyleyim? Çünkü bir videoda almıştım para. 150 TL bilmiyorlar.
Kapanışı yapalım.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza like atıp abone olmayı
Abone olmayı
Abone olursanız çok mutlu oluruz.
unutmayın.
unutmayın.
Hadi gel kapımıza.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kafamıza sokacağız.
Aynen.
Bunlar düşmeye doymamışlar kendilerine.
Hadi 3, 2, 1. Bay bay.
Görüşürüz.